Merhaba arkadaşlar. Drama derslerinde bir gün boyunca neler yapıyorum merak ediyor musunuz? O zaman birazdan öğrencilerim geldiğinde hep birlikte bunu göreceğiz. Haydi başlayalım.
Burası neden karanlık?
Evet Masal, video çekmeye karar verdiğim gün elektriklerin gittiğine gerçekten inanamıyorum. Olsun, enerjimizi düşürmüyoruz, tamam mı?
Tamam, düşürmeyelim.
Şimdi arkadaşların gelecek, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. En sevdiğin arkadaşların gelecek şimdi. Onları bekliyorum. Hadi arkadaşlarını karşılayalım. Hadi gelin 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 gelin.
Merhaba Masal.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Gel.
Masal, dün okulda gösteri yaptık. Benim de vardı.
Ne gösterisi yaptınız?
29'a gittik. Evet.
Dramada öğrenci gruplarımızı yaşlarına göre belirliyoruz. Bu ikinci grubumuz. Onlarla bugün zor bir doğaçlama tekniği olan dörtlü dönme deneyeceğiz. Bakalım ortaya neler çıkacak. Arkadaşlar! Benim konum sandalye.
Şurada da var. Altına buluşalım. Peki. Bana da alır mısın? Sen hiç üşümüyor musun? Görmüyor musun beni kazaklayım.
Bugün onlar için doğaçlama günü. Ve gün sonu. Öğrencilerimi gönderdim. Kahvemi aldım, dinlenmeye geçiyorum. Çocuklarımla birlikte olduğum her an benim için çok özel. Drama dersleri ise en özeli. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.